Herkese merhabalar. Dilşad Dal ben ve sizinle çok güzel bir sohbet için buluştuk şu anda. Bu sohbeti yapmak istememizin özellikle sebebi yirmi bir yıldır network marketing sektöründe olan bir kadın olmamdı aslında. Ve bu güzel teklifi aldığımda düşündüm, dedim ki ben dünyaya, network'e, network'teki güzel kadınlara nasıl faydalı olabilirim en iyi? Network'teki kadını anlatarak faydalı olabilirim diye düşündüm. Çünkü tam yirmi bir yıl önce network marketing sektöründe olmaya karar veren bir kadın olarak öğretmenlik eğitimi almamın yanında dedim ki satış işleri de yapacağım, organizasyon da kuracağım. Dünyada bir sürü insanın hayatını değiştireceğim ve gerçekten yirmi bir yılın sonunda geldiğim noktada şu anda bir sürü kişinin dualarında, hayatlarını değiştirme yolundaki, e, başarılarında, bildikleri bilgileri veyahut da tecrübeleriyle ilgili yaşamlarına katkıda bulunan bir mimar olarak da özellikle, e, birçok konuda başarılı olduğuma inanıyorum. Aldığım ödüllerle, kazandığım kariyerlerle, hatta organizasyonumuzdaki bir sürü kişinin de bana geri bildirimleriyle zaten, e, görmüş bulunmaktayım. İnanıyorum buna ve benim gibi birileri gerçekten dünyada faydalı olmak istiyorsa, insanların hayatına dokunmak istiyorsa, işte bunun tam yeri olan network marketing sektöründen bahsetmek istiyorum size. Ve bu sektörde başarılı bir kadın olabilmek için dört farklı başlıkta bazı kriterlerden bahsedeceğim size. Çünkü ben Dilşad Dal olarak yaklaşık üç yıl öncesinde şu anda bulunduğum One More International firmasında gerçekten tarih yazabileceğime inanarak dahil oldum ve o günden itibaren bizim ismimiz eşimle birlikte Simurg, Zümrüt-ü Anka kuşudur aslında, küllerinden yeniden doğandır ki ne demek olduğundan da birazdan tabii ki bahsedeceğim. Özellikle bunu hak edebilmek açısından işin gereğini, yani elimizden geleni değil, işin gereğini yaptığımız için gerçekten bugün hiç e, keşke demediğimiz, iyi kilerimizin bol olduğu bir hayat sürüyoruz. İşte bunun için gerekli olan dört farklı kriterden bahsedeceğim bu akşam sizlere. Ee, evet, akşamüstü şu anda İzmir şehrindeyim. Evet, cennetteyim. Fakat tüm dünyada yaşadığınız yeri nasıl cennet yapabilirsiniz? Bundan bahsedeceğim. Özellikle birinci konu ki bu konuya girmeden isminizin ne olduğunun da tam farkında olun lütfen. Sizin isminiz hariç kadın. Sizin isminiz network'teki hariç kadın. Yani herkes gibi olmayan, herkesten birçok konuda farklı olan kadına biz hariç kadın deriz. İşte sen neden network'te olmalısın? Birinci konu aslında bu. Çünkü network'ün öncelikle sihrini, heyecanını, içeriğini bilmen, hissetmen lazım.
Network dünyada görebilenler için zenginlik getiren bir sektördür. Gerçekten zenginlik getirir çünkü krizlerin arasında fırsatlar doğurur sana. Krizlerin içinde, pandemilerde, salgın hastalıklarda, sıkıntılarda, hatta ailenin imkanları, kültürel imkanların el vermediği dönemlerde, yerlerde bile sana iş fırsatı sunan, senin dünyanın her yerinde işini kurabileceğin, işini çok iyi bir şekilde yapabileceğin bir sektördür network marketing sektörü. Bu bir ürünle ilgili değildir. Bir e, sadece kadınla, sadece erkekle ilgili değildir. Bilmen gereken en doğru nokta şudur ki zorlukların içerisinde, krizlerde fırsat getiren bir sektördür. Dolayısıyla biz kadın olarak yaratılışımız e, sebebiyle de zaten zorluklarla baş edebilmek için çok güçlü değil miyiz? Çok donanımlı değil miyiz? Gerçekten yaratım gücü olan dünyadaki tek canlıyız. Kadınlar olarak özellikle. Bunu değerlendirmek lazım, bilmek lazım. Özellikle network marketing sektörünün içerisinde. Bunun farkında olursan emin ol arkadaşım, gerçekten göreceksin dünyada fark yaratabilir, adından bahsettirebilirsin, söyleye, söyletebilirsin. Bunu yaparken network'te bir düsturun olması gerek. Sen yaptığın işte en iyisi olmak zorundasın. Bulunduğun firmada en iyisi olmak zorundasın. Bulunduğun takımda en iyileri yapmaya çabalayan olmak zorundasın. Çünkü sen en iyilerine layıksın. En iyilerin gelebilmesi için de işin gereğini yapmak zorundasın. Gerçekten bak, gerekliliktir demiyorum, yapmak zorundasın. Bunları yaptığında, gerçekten bunlar için çabaladığında, uğraştığında değeceğini ve sonunda ödülünü de en güzel şekilde alacağını göreceksin. Benim telefonumun ekranında der ki size kolay olacak demedik ki, size dedik ki değecek. Gerçekten yaptığınız her şeye network marketing sektörünün içerisinde değer. Fakat kolay değildir elbette. Olmaması da lazım ki zaten değeri de bilinsin. Evet, büyük zorluklar yaşamanız da gerekmez. Fakat yaşadığınız her zorlukta baş edebilmeyi bir adım olarak görüp o zorluğu bir basamak olarak görüp çıkmayı bilmelisiniz. Göreceksiniz bunu yaptığınızda kadınlar için network marketing biçilmiş kaftandır. Tam bize göre bir iştir. Tam bizim başarabileceğimiz bir iş tarzıdır. İkinci konu ve gerçekten çok önemli bir konu. Sen kimsin? Yeteneklerin neler? Neler yapabiliyorsun? Ne kadarsın? Ne kadar dolusun? Bak buradaki kelime çok önemli. Ne kadar dolusun? Bu gerçekten inanılmaz değerli. Çünkü senin doluluğundaki kriterler şunlar. Sen kaç yaşında olursan ol. otuz yaşında olabilirsin, benim gibi kırk bir buçuk yaşında olabilirsin, altmış yaşında da olabilirsin, on sekiz yaşında da olabilirsin. Problem değil. Bir kadın olarak Eşin, baban, abin, iş arkadaşının dışında sen tek başına kadın olarak ne kadar donanımlısın? Neler okuyorsun? Neler izliyorsun? Neler dinliyorsun? Bunlara dikkat ediyor musun? O kadar önemli ki. Özellikle network marketing sektörünün bana getirdiği en büyük artılardan bir tanesi aslında buydu. Bana ne okumam gerektiğini, ne izlemem gerektiğini, neyi dinlemem gerektiğini bu sektör öğretti. Çünkü insan beyni bir çarşamba pazarı gibi olmamalı. Yani dop dolu, her şeyin karman karışık olduğu bir yer olmamalı. Düzenli, gerçekten e, doğru bir dolulukta olan, hani yumuşak doluluk deriz ya, mide için gereklidir gerçekten. Yani faydalı şeylerin dolu olduğu bir e, canlı olmalıyız. Çünkü bir tane yaşamımız var. Bilmiyoruz ki bir daha bu güzellikle, bu keyifle, bu sağlıkla, bu vücutla gelebilecek miyiz bu dünyaya? Bilmiyoruz ki. Madem bir kere gelmişiz, o zaman bu ödüldür. Bu ödülü değerlendirmek için ne kadar dolu olduğundan emin olman lazım. Her gün birkaç satır da olsa doğru bilgileri okuyor musun? Senin için gerekli kitapları okuyor musun? Bundan kastım sadece kişisel gelişim kitapları değil. Evet, networkerlar birazcık daha bu kitaplara ağırlık vermeye çabalarız. Çünkü bizim bilmemiz gereken bir iki konu yok hanımlar beyler. Özellikle hanımlar. Siz hitabeti bilmeniz gerekiyor. Duruşu bilmeniz gerekiyor. Sahnedeki duruşunuzu, konuşma tarzınızı bilmeniz gerekiyor. İletişiminizi güçlendirmeniz, insanlara hitap etmenizi veyahut da onları ekibinize dahil edebilmek, müşteri olarak alabilmek için e, yöntemlerin neler olduğunu bilmeniz gerekiyor. Evde ailenizle vakit geçirirken ya da ailenize karşı sorumluluklarınızı yerine getirirken neler yapmalısınız, neleri yapmamalısınızı bilmeniz gerekiyor. Bir hanım olarak o kadar çok sorumluluğumuz var ki, ki birazdan bu konuya geleceğim ama sen özellikle hariç kadın olabilmek için her konuda ufak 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 bilgilerin bir konuda inanılmaz derya deniz bilgin olması lazım. Çünkü bir konuda eksper olman gerekir. Birinin aklına senin konunla ilgili bir şey geldiğinde direkt senin ismini, aa evet Dilşat bunu bilir diyebilmeleri gerekir. Senin ismini söylemeleri gerekir. Çünkü bir konuda ekspersen, insanlar uzmansan, senin arkandan gelirlerse o konuyla ilgili her zaman senden yardım almaları gerektiğini bilirler. Bu şekilde en önemlisi seni hayatlarından çıkaramazlar. Birilerinin hayatından çıkmıyorsan, vazgeçilmez oluyorsan yaşamının sonuna kadar yalnız kalmazsın. Ki biz sosyal varlıklarız. Toplumla yaşayan, toplumu seven varlıklarız. Toplumun içerisinde yer edinebilmek istiyorsan dolu olman gerekiyor sevgili kadın arkadaşım. Özellikle bunun için lütfen e, öğrendiğinden, izlediğinden, okuduğundan, dinlediğinden emin ol. Her gün kendine zaman ayır bunlarla ilgili ve Öğrendiklerini, duyduklarını, bildiklerini sadece eğitim notları olarak defterlerinde tutma. Bunların tecrübeye dönüşebilmesi için de hareket et. Ancak o zaman dolu dolu olursun. Bugün bir e, Zoom'dan eğitim yapmak gerektiğinde veya bir sahneye çıkmak gerektiğinde ya da birisi bana Dilşat Hanım şu eğitimi verir misiniz dediğinde tüylerim diken diken olmuyor. Elbette heyecanlanıyorum. Şu, inanın size bu sohbeti yapabilmek için bile bir haftadır hazırlanıyorum. Çünkü en iyisini vermeye çabalıyorum. Tabii ki bunun için hazırlık, pratik çok önemlidir, çok değerlidir. Bunun yanında defalarca kere bu sunumları yaptığım için tüylerim diken diken olmuyor. Rahat rahat evet ben yapabilirim diye kabul ediyorum böyle bir teklifi. Çünkü çok fazla pratiğim var. Yani tecrübenizin olabilmesi için lütfen pratiklerinizi arttırın. Bildiklerinizi doluluk anlamında kendinizde yeterli anlamda kalsın istiyorsanız her öğrendiğinizi harekete geçirmeye, hayata geçirmeye çabalayın. Gerçekten bu da çok çok önemlidir. Ayrıca kendinizin farkında olun. Yani Dilşat Dal olarak benim yeteneklerim neler? Benim fark yaratabileceğim konu ne? Bunu belirlemem lazım. Sen de lütfen fark yaratabileceğin bir konu bul. Network marketingin içerisinde sunum yapmakta, sahnede olmakta, insanların zaman yönetimini doğru yapmalarını öğretmekte veyahut da müşteri takibinde uzman olursan, fark yaratabilirsen insanlarına bunu öğretebilirsin. Lütfen bunu yapmaya çabala. Ama bir konuda fark yarat. Dibi delik kova gibi olma, işe yaramaz olma. Gerçekten işe yarar olman gerekiyor. Yani hayatında yaptığın bir şeylerin birileri tarafından fark edilmesini sağla. Ve bunu yaparken de özellikle şunun çok gerçekten farkında ol. E, elma ile armutu karıştırma. Yani yapabileceklerini anlat, yapabildiklerini anlat ama yapmadığın hiçbir şeyle ilgili yorum yapma. Ya da birilerinin işine karışma. Senin işine karışılmasına izin verme. Eğer sen bu çayı çok güzel yapabiliyor, çok güzel demleyebiliyor ve içiyorsan çok güzel demle ve iç. Birilerinin aman o çayın içine karanfil koy, yok işte limon da koyarsan daha güzel olur diye sürekli sana yorum yapmasına izin verme. Çünkü bu hayat senin, bu başarı senin. O zaman başarın için ödüllendirilmek istiyorsan başar, başarını tek başına yap. Ve hepsini başar, hepsini e, yerine getir. Arkasından da marifet e, iltifata tabidir. İltifatlarını alacaksın, teşekkürlerini, takdirlerini alacaksın ama önce marifetini göstermen gerekiyor. Yani konuşan olarak değil, yapan olarak dikkat çektiğinden lütfen emin ol. Sonraki üçüncü madde, üçüncü konuysa sınırlarını ve sorumluluklarını iyi bil.
Evet biliyorum, biz kadınlar olarak yapamadığımız, zorlandığımız en önemli konu bu. Maalesef bu. Yani bizim e, kadınlar olarak özellikle e, çok güzel bir söz duydum. Diyor ki e, zengin bir aileden gelmiyorsan zengin bir aile senden gelsin. Senden sonrası zengin bir aile olsun. Bunu nasıl sağlayabilirsin? Bizim genelde özellikle de Türkiye'deki kadınların yapısı, kadınların tarzı ya zengin bir eşle evleniyorlar ya da zengin bir babadan geliyorlar ve e, hani bunun rahatlığına, rahatlık çemberine çabuk giriyorlar. Bu birçok kadını e, zayıflatıyor aslında. Yani e, çok negatif bir şey söylemek istemiyorum ama biraz da gerçeklerden bahsetmem gerekiyor. Yani bazen Türkiye'de bazı kadınların sorumluluk almak yerine e, sınırlarını ihlal edip bazen karşısındaki eşi, e, babası veyahut da sponsoru ne derse, işine gelse de gelmese de, hoşuna gitse de gitmese de ne derse onları yapmayı tercih ediyor. Ve o zaman sorumluluklarını yerine getirmeyip birilerinin ona verdiğiyle yetinmek zorunda kalıyor. İşte böyle anlarda gerçekten özgür değilsiniz. Ve siz kadınlar, sen özel kadın, özgür olmayı hak ediyorsun. Herkes gibi. Tanrı bizi yaratırken biriyle birlikte yaratmadı. İkizlerde bile bilirsiniz huyları, suları, her şeyler, her şeyleri farklıdır. Hepimizi tek tek yarattı, tek tek değer verdi bize, tek tek nefes verdi bize. Özellikle değerli olduğumuzu hissettirdi. Dedi ki senin bu nefesi almaya hakkın var. O zaman arkadaşım en güzel nefesi, en güzel hayatı yaşamaya, almaya senin hakkın var. Bunun için lütfen birilerine yaslanma, birilerinin senden yardım almasına yardımcı ol. Bunun için de sorumluluklarını yerine getir. Sorumluluklarını bil özellikle. Senin işinin gerekleri neler? Senin işin ne yapmanı istiyor? Bu işi öğrenmeni mi istiyor? Sunum yapmayı mı öğrenmen lazım? Ürünleri mi öğrenmen lazım? Çözüm planını doğru anlatmayı, doğru ifade etmeyi mi öğrenmen lazım? Eğitim programını mı bilmen lazım? Eğitim programlarında eğitimci mi olman lazım? Lütfen tüm bunları öğren, sorumluluğunu al ve çabala. Elinden geleni yap, işin gereğini yap, vazgeçme. Hiçbir zaman vazgeçme. Gerçekten yüreğine bir şey koyan bir kadının bugüne kadar başaramadığı, beceremediği hiçbir konu yok. Bir kadın aklına koysun, kesinlikle ve kesinlikle başarır, becerir. Biz bu kadınlar bu konuda gerçekten çok yetenekliyiz. Sen de lütfen bu yeteneğinin farkında ol. O kadar önemli ki bir şeyleri zamana bırakma. Sorumluluklarını bugün yap ve hızlı ol. Kariyerini alırken de, paranı kazanırken de hızlı ol. Zenginlik hızı sever ve özellikle çevren senin hızına göre arkandan gelmek ister.
Bazen network marketingde başarılı beyler görüyoruz ve onların başarılarının da şunu fark ediyoruz. O kadar hızlılar ki yani onların e, oturmaya, sohbet etmeye, ne bileyim dedikodu yapmaya veyahut da birilerini eleştirmeye vakitleri yok. Çünkü sorumlulukları var. Ailelerini geçindirmeleri gerekiyor ya da işte birçok kişiyle yarış içerisindeler. Bunun için hızlılar. İşte sen de kadın olarak bunu yapabilirsin. Hızlı olabilirsin. Özellikle kariyerini ve paranı kazanırken hızlı olman lazım, hedeflerini tutturman lazım. Bunları yaparken firmamızın veyahut da yaptığın iş her ne ise, sadece One More'daki network marketing sektöründeki arkadaşlarımdan bahsetmiyorum. Yani evinde kendi çocukların için de e, sorumluluklarından bahsediyorum. Hiçbir şeyin sana kıdemle değil, zamanla değil, çabalarınla, sonuçlarınla, rakamlarınla verildi, rakamlarla verildiğini lütfen bil. Sorumluluklarınızı yerine getirip işinizin gereğini yaptığınızdan lütfen ama lütfen emin olun. Bunu yaparken evet hızlı olun, bu çok önemli. Fakat sabırsız da olmayın. Bugün tohumu ekip yarın hasat beklemeyin. Bu çok önemli. Çünkü dünyanın, hayatın hiçbir aşamasında bir günde bir anda alınan bir sonuç yoktur. Her şeyin bir süreci vardır ve sen eğer bu süreci doğru yönetebilirsen, doğru şekilde çabalar, çalışır, rakamlarını, sonuçlarını alırsan sistemde, süreçte sana sonunda ödülünü verir. Ama bu ödülleri alabilmek adına lütfen sabırlı ol ve sabır, sabırlı olurken de işinin gereğini, hedeflerini tutturamadığın zamanlarda bile özgüvenle, cesurca bırak bugünü, devam et deyip işini yapmaya devam et. Bunu sürdür. Çünkü göreceksin pes etmediğinde, vazgeçmediğinde, her gün ama her gün tıkır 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 işinin gereğini yerine getirdiğinde eninde sonunda sonuçlarını alıyor ve inanılmaz güzel bir şekilde ödüllendiriliyorsun. Eşime dedim ki geçen hafta biz yirmi bir yılın sonunda, yani on sekiz yıl e, bil fiil network marketing sektörüne e, yaşamımızı vermişken, emek vermişken son üç yılda hasat topluyoruz. Tahsilat yapıyoruz aslında sektörden. Hak ettiğimiz her şeyi kazanıyoruz. Zaman anlamında, para anlamında, sağlık, varlık anlamında gerçekten çok zengin olduk. İnanılmaz zenginleştik. Hala zenginleşmeye devam ediyoruz. Sebebi ne mi? Evet, bugüne kadar vazgeçmedik. İşimizin gereğini yaptık. Ama bunu yaparken de çok önemli bir sır vereceğim şimdi size. Aktif sabır gösterdik. Aktif sabır ne demektir? Evet, sabredeceksin ama aktif olarak, yatarak değil. Sadece armutlar zamanla olgunlaşır. Biz armut olmadığımıza göre, zamandan, kıdemden kariyer almayacağımıza göre işin gereğini yapmamız gerek. İşte bu da sana işin hangi devresinde bu işe dahil olmuş olursan ol, One More International'a ne zaman girmiş olursan ol, yaptığın işinle zirveye ulaşabileceğini kanıtlar. İşte ne zaman girersen gir, zirveye ulaşmak istiyorsan işinin gereğini yapacaksın. Bu gerçekten çok ama çok önemli. Bunu yaparken sana söz verenlere bağımlı kalmayacaksın. Sen dünyanın en güçlü kadınısın. Eşine, işine, annene, babana, e, ekibine veyahut da sponsoruna güvenerek değil, kendine güvenerek girdin bu işe, kendine güvenerek yapacaksın işini. Hiç kimseye bağımlı kalmayacaksın. Hiç kimsenin seni durdurmasına izin vermeyeceksin. Kimseye güvenip de gitmeyeceksin görüşmelerine, sunumlarına. Kendine güveneceksin. Kendine güvenmek için de bilgi pazını, bilgi pazını, yüreğini dolduracaksın. Donanımlı olacaksın. Gerçekten bu çok önemli. Dediğim gibi yürekten hissedip de başaramayacağın hiçbir şey yok. Bunları yaparken özellikle dedim ya birilerine de çok güvenmeyeceksin. Bu, bu arada küçücük bir paranteze girmek istiyorum. Burada sınırlarını gözeteceksin, koruyacaksın. Sınırlarına dikkat etmen inanılmaz önemli. Kimsenin çöp kutusu olmaman gerekiyor. İnsanların problemlerini satın almaman gerekiyor. Bunun için de birilerinin problemlerini sürekli dinleyen olmaktansa sana birisi gelip de probleminden bahsetmek istediğinde bununla ilgili bir çözümün var mı diye onu konuşturup onu dinlemen çok önemli. Eğer sen sürekli insanların problemlerini dinlersen bir çöp kutusuna dönersin ki çöp kutusu her zaman kirlidir ve kokar. Senin kirlenmemen lazım, kokmaman lazım, temiz kalman lazım. İki, e, sınırlarını belirli belli etmediğin zaman bir gün dayanamayıp hayır dinlemiyorum dediğin anda kötü olursun. Kötü olmaman lazım. Sen baştan sınırlarını belirler. Sen doğru yerde dinler, doğru yerde kişilerin karşındakilerin durmasını sağlarsan sponsor olursun. Unutma, sen sponsorsun. Anne değilsin. Anneysen evde anneliğini yap. Rollerini karıştırma. Evde çocuklarına davrandığın gibi dışarıda ekiplerine davranma. Onlar senin çocukların değiller. Fakat aynen çocuğun gibi zamanı geldiğinde dinlemesini, zamanı geldiğinde affetmesini, zamanı geldiğinde doğru şekilde yönlendirmesini de bil. Sadece takılma. Sen takılırsan, onları hayatından çıkması gerektikleri zamanda çıkarmayıp mutsuz olursan takılırsın, çöp kutusuna dönersin. Ama birileri senin hayatına girecek, birileri senin hayatından çıkacak. Onlar çıktıklarında teşekkür et ve hayatına devam et. Hayatında, hayatına teşekkür et. Çünkü senin hayatın onları o anda artık hayatında olmaması gerektiğini zaten sana gösteriyor. Senin bunlara takılmaman, yoluna devam etmen gerekiyor. Dediğim gibi annelikle sponsorluğu karıştırmaman gerekiyor. Gerçekten bu da çok önemli. Dolayısıyla sınırlarını da bu şekilde koruduğun zaman zamanının keyfinin, mutluluğunun da sana yeterince kaldığını görüyorsun. İşte tam bu noktada dördüncü konu zamanını doğru yönetmek. Hem hayat yolculuğundaki vadileri doğru şekilde aşabilmek adına hem de bir daha geriye dönülmeyecek olan zamanını yönetebilmek adına. Çünkü biliyorsunuz para kazanılır, sağlık kazanılır, dostlar kazanılır, eşiniz bile kazanılabilir. Hatta o olmaz başka birisi olabilir, bilmiyorum ama zaman asla geri kazanılmayacak bir konu. O zaman doğru değerlendirmek, doğru yönetmek çok ama çok önemli. Bir sponsor bize biz zamanın birinde demişti ki zaman yönetimi, zamanı doğru yönetmek paranın sırrıdır. Fazla para gelsin istiyorsan çok yönetim çok parayı getirir. O zaman doğru yönetim doğru parayı getirir. Sürprizleri değil planları sev diyor sistem. Yani birisi karşına çıktı, senin hayatını değiştirdi, sana çok güzel paralar kazandırdı. Aynı çıktığı hızla gidebilirdi. Onun için senin planları sevmen lazım. Sürprizleri değil. Programları sevmen lazım. Programlaman, planlaman lazım. Bunları yaparken hızlı olman lazım. Yaparken düzenli olman lazım. Bir şeylerin e, şansla değil, ne bileyim yetenekle değil, pratikle ilgili olduğunu unutmaman lazım. Zamanını yönetirken sana birinci vereceğim sır on bin saat kuralını unutmaman lazım. Network'teki kadının sırrı on bin saat en az bir şeyi deneyimlemiş olmasından gelir. Biz yıllarca yaptığımız sunumları gerçekleştirdiğimiz, yıllarca birilerinin hayatına dokunabilmek adına işin gereğini yaptığımız için şu an bu kadar başarılı ve zenginiz. Eğer sen de benim gibi zengin olmak istiyorsan birilerinin hayatına dokunurken e, düzenli, sistemli olman lazım. on bin saat kuralını unutmaman lazım. on bin saat boyunca toplamda sunum yapmış olman gerekiyorsa bunu yapman lazım. on bin saat boyunca ürünleri okumuş olman gerekiyorsa okuman lazım. Unutma, sen planını yapar ve her gün tekrarlarsan, yani bugün tatil yapmak yerine hayatını planlar ve çalışırsan, yaşamının sonuna kadar tatil gibi yaşarsın. Bir yıl, altı ay ya da bir buçuk yıl çalışıp ömür boyu tatil yapmak mı? Yoksa şu anda yine tatiller yapıp her yıl tatilini baştan tek tek planlaman, hesaplaman mı? Yaptığın tatil için sonradan ödeme yapmak hiç keyifli bir şey değil. Ama ta her zaman tatil kıvamında işini yaparken bile tatil yapıyor gibi olmak inanılmaz keyifli bir şey. Zaman özgürlüğü, para özgürlüğü, sağlık özgürlüğü, dost özgürlüğü için gerçekten burada önemli bir fırsat veriyor sana network marketing. Bu sektörün içerisindeki yıldız olan One More International firması sana böyle bir fırsat veriyor. Sen bunu değerlendirmek istiyorsan yapman gereken bir şey var. Yaşam yolculuğunun neresinde olduğuna emin olman gerekiyor. Başta söylemiştim ya, evet ben bir simurkum.
Ben bir zümrüt anka kuşuyum. Zümrüt anka kuşu aslında hayat yolculuğundaki yedi vadiyi aşmış olan otuz kuştan bahseder. Yani Simurg, C otuz, murg kuş anlamına gelir Farsça'da ve otuz kuş yaşam yolculuğundaki vadileri aştıkları için aslında böyle bir e, zenginliğe, böyle bir bilgeliğe ulaşmıştır. Hayatın Kaf Dağı'na, en tepesine, en zirvesine ulaşmıştır. Bunu, bunlara ulaşırken neler yaşamışlardır biliyor musunuz? Birinci vadide istekleri yerine geldiği anda vazgeçmeyen kuşlar yola devam etmişlerdir. Aslında küçücük isteklerimiz yerine geldiğinde, yani en Türkçesini söyleyeyim mi? Birileri, bazen eşimiz, bazen annemiz, babamız, bazen sponsorumuz bizim ağzımıza bir parmak bal çalıyor. Böyle küçücük bir kariyer alıyoruz, küçücük bir paralar kazandığımızda bizi tamamıyla yönlendirmelerine izin verdiğimizde o küçücük isteklerimize yenilip büyük isteklerimiz için çalışmayı durduruyoruz. Bunu yapmazsan yola devam edebilirsin. Yani küçücük isteklerin yerine geldiğinde şükret, teşekkür et Yaradan'a, evet, hamd et ama arkasından çalışmaya devam et. İki, aşk vadisinde takılmaman lazım yaşamında. Birilerine aşık oldun diye, birileri hayatına e, ne bileyim sevgi olarak, aşk olarak veyahut da bir tutkuyla girdiler diye bütün hayatını değiştirme. Network'ün içerisinde tek başına da kalabileceğini ya da sevdiğinin de sana uyması gerektiğini lütfen fark et ve aşkına yenilip de yolundan vazgeçme. Cehalet vadisinde de kalma. Üç tane kitap okuduktan sonra bilgiçlik taslama, egonun yükselmesine izin verme. Her zaman cahil olduğunu, bilmediğini, her zaman bilgiye aç olduğunu, yenileri öğrenmeye aç olduğunu kendi kendine hatırlat ve hissettir. Gerçekten bu çok önemli. İnançsız olma. İnançsızlık vadisinde takılırsan birileri seni yolundan hemen ayırt edebilir, hemen ayırabilir. Mustafa Kemal Atatürk gerçekten hayalindeki Türkiye'yi oluşturabilmek adına hiçbir zorlukta inancını kaybetmedi. Ve biz bugün onun askerleriyiz. Bakın görüyorsunuz, Mustafa Kemal Atatürk bizim liderimiz, önderimiz, önümüzdeki e, idolümüz. O zaman onun gibi inançla yaşamımıza, işimize devam etmemiz lazım ki arkamızdan bir sürü kuşlar gelsin, hayatlarını değiştirsinler. Yalnızlık vadisinde kalma, takılma. Dedim ya, sen sosyal bir varlıksın. Biz kadın olarak ilgi çekmeye, iltifat almaya, beğenilmeye, güzelsin denilmeye bayılırız. Bayıl, evet, bundan mutlu ol. İnsanların etrafında kalabilmesi için tek bir şey gerekiyor. Senin dünyaya, insanlara, ailene, ekibine, sponsoruna, işine, organizasyonuna faydalı olman lazım. Eğer sen şu hayatta faydalıysan gerçekten yalnız kalmıyorsun. Ve arkasından yalnız olmadığında, çevrende insanlar olduğunda onların kim olduğuna, ne yaptıklarına, ne konuştuklarına dikkat et.
Dedikodu yapmadıklarından emin ol. Çünkü dedikodu bumerang gibidir. Sen sana birisiyle ilgili dedikodu yapan mutlaka seninle de ilgili birisine dedikodu yapar. Bunu hiç aklından çıkarma ve dedikoduyla zaman kaybetme. Ve bir şeyleri başardığında, birileri seni alkışladığında, evet dedim ya marifet iltifata tabidir. Evet süper harika ama bunun seni şımartmasına izin verme. Her zaman daha iyisini yapabileceğine emin ol. O aktif sabrını göstererek şükret ve devam et. Eğer ego vadisinde de takılmaz da hayat yolculuğunda ilerlersen dediğim gibi sağlık da senin arkandan gelecek, varlık da senin arkandan gelecek, bir sürü insanın duaları da seninle olacak. İnsanların yaşamlarında e, güzelliklerle, keyiflerle, teşekkürlerle andıkları bir network marketingin hariç kadını olacaksın. Sen o hariç kadınsın biliyorum ama lütfen sen de bunun farkında ol. Bunu açığa çıkar, ortaya çıkar. Göreceksin yaşam, Tanrı, yaratan evren seni her zaman ödüllendirecek. Seni seviyorum, hayatı seviyorum, kendimi çok seviyorum. Sen de kendini, hayatı, herkesi çok seven bir kadın lider için ol ve network marketing'deki hariç kadın ol. Bay bay, görüşürüz.